Didim İmza Gayrimenkul. Didim'e 15 kilometre mesafede olan TOKİ konutların Akyeniköy mahallesinde TOKİ konutların hemen 200 metre yan tarafında Bodrum yoluna 200 metre mesafede olan 1100 metre arsamız satışa çıkmıştır. Arsalarımız %20 imarlıdır. Her birine 3 tane ayrı ayrı villa yapma şansınız var. Villa imarlı, bölgedeki yapılanmalar şu anda yapılanmalar başladı. Elektrik, su sorunu gibi problemi yok. İstediğiniz aracınızla istediğiniz şekilde gelip gidebilirsiniz. Yollar açık. Arsalarımız yol cephesi. Her villanın kendine ait müstakil tapulu ve müstakil yola çıkmaktadır. Bafa Gölü'ne 3 kilometre mesafede, Akbük sahiline de 8 kilometre mesafededir. Arsalarımızın toplamı 1100 metre, 330 metre olan var, 340 metre olan var, 350 metre civarında olan var arsalarımız. Hepsi 1100 metre toplamda, 3 tanesi beraber hepsi bir anda satılık. 7/24 bizimle irtibata geçebilirsiniz. Sağ üst tarafta numaram görüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Didim İmza Gayrimenkul, Didim ve çevresinde uzun yıllardan beri hizmet vermekte. Gayrimenkullerinizi almak veya satmak için bize ulaşabilirsiniz. Dostça kalın, bizimle kalın. İyi günleriniz olsun.